Herkese merhabalar. Bu videoda size cep telefonunuzdaki kayıtlı şifreleri nereden görebilirsiniz onu anlatacağım. Kayıtlı şifreler arkadaşlar, girmiş olduğunuz Instagram uygulama üzerinden kaydettiğiniz şifreleri de görebilirsiniz. Instagram, Facebook, LinkedIn gibi olsun. Cep telefonunuzda ayarlar sekmesine geliyorsunuz. Ayarlara geldikten sonra Google'ı seçiyoruz. Yukarıda Google hesabınızı yönetin sekmesini seçiyoruz. Gelen ekranda yukarıda gördüğünüz gibi sekmeler var. Kişisel bilgiler, veriler. Burada güvenlik sekmesini seçiyoruz. Aşağı doğru indiğimizde şifre yöneticisi sekmesini seçiyoruz. Evet, daha önceden benim kaydettiğim uygulama üzerinden kaydettiğim şifreler burada. Biz örnek olarak hangisine bakalım? LinkedIn'e bakalım. Parmak izini okutmamızı istiyor. Hemen okutalım. Okuttuk. Yukarıdaki sekmede benim mail adresim yazıyor. Aşağıdaki sekmede ise ben bu uygulamaya girerken kullanmış olduğum şifre ve kaydetmiş olduğum şifreyi göstermekte. Şuradaki göz işaretine bastığınızda şifrenizi göreceksiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.